Ne oluyor? Niye getirdiniz onları?
Hünkârımızın emri sultanım. Bundan böyle şehzadelerimiz bir arada kalacak. Daireden çıkmaları da yasak.
Hain köpek! Hepsi senin yüzünden oldu. Sen çektin bizi tuzağa.
Sizin de dairenize dönmeniz gerekiyor sultanım.
Murat, kardeşlerin sana emanet.
Bülbül Ağa.
Tebrik ederim Süleyman Ağam. Darüssaade ağası olarak hünkârın güvenini kazandın.
Ömer Efendi sağ olsun. Pek kolluyor beni.
Âlâ. Safiye Sultanımız ne yapsın etsin sefere o da gitsin diyor. Vazifen hayli mühim. Zinhar şüpheler üzerine çekmeyesin. Seferdeki isyan ateşini sen yakacaksın. Ki Sultan Osman seferden dönemesin.
Merak etme Bülbül Ağa. Safiye Sultanımızın güvenini boşa çıkarmayacağım.
İnşallah.
Mansur Ağa!
Hayrola Süleyman Ağa?
Benden duymuş olma. Lakin bir yandan Vezir-i Azam Hüseyin Paşa, bir yandan Hacı Ömer Efendi hünkârımızı Yeniçerilere karşı dolduruyorlar.
Hünkârımız neden cevaz verir? Bilmez mi ki Yeniçeri ordunun kalbidir?
Bilirler elbet. Fakat başka hesaplar var işin içinde. Dikkatli olun. Yakında birçok Yeniçerinin kellesi gidecek.
Çekilebilirsin.
Paşamızın hakkı var hünkârım. Yeniçerinin savaşmaya gönlü yok.
Yeniçeri'yi galeyana getiren kişi bizzat Hüseyin Paşa. Kösem Sultan'ın emirleri belli ki. Niyetleri seferi bozguna uğratıp payitahta dönmenizi sağlamak.
Bu ihanetin cezasını en ağır şekilde vermek gerekir hünkârım. Yoksa işler çığırından çıkacak.
Firar etmenin cezası nedir?
İdamdır hünkârım. Hepsinin kellesi alınsa yeridir.
Bu, bu çok tehlikeli olur hünkârım. Zaten asker isyan için bahane arıyor.
Tavsiyen nedir?
Şimdilik görmezden gelelim. Vakti gelince cezalarını çekerler.
Siz en doğrusunu bilirsiniz hünkârım. Lakin cezalarını şimdi vermezseniz bunu zafiyet beller, üzerinize daha çok gelirler.
Aynı fikirdeyim. Yeniçerinin haddini bildirmenin vakti geldi de geçiyor bile.